Bundan yaklaşık sekiz ay önce sözlü mülakata giderken tam olarak şöyle söylemiştim. Şu an takım elbisemizi giydik. Ee, AŞTİ'deyim, otogardayım. Allah nasip ederse şu an yola çıkacağım. Ee, inşallah yarın bu videoyu izlediğimde e, mutlu ola ola izlerim. Üzgün izlemem. Çünkü sınavımın iyi geçeceğini düşünüyorum. Elimden geleni yaptım, gerisi Allah. Hoşça kal. Ve Allah nasip etti. Elhamdülillah buraya geldik. Burada eğitime başladık. Allah isteyen herkese nasip eder inşallah. Bu akademide çok güzel dostluklar kurduk. Yine çokça seminere katıldık. İmam olacağımız için bol bol çalışma yaptık. Ve müzik alanında da çalıştık. Tabi sadece ders yapmadık. Yeri geldi gezmeye gittik. Buraya geldikten sonra acaba bizi alacaklar mı diye beklediğimiz insanlarla buluşma, görüşme fırsatımız oldu. Evet, buraya kadar sıkılmadan beni dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Ee, bu kanala da destek olursanız çok memnun oluruz, seviniriz. Allah razı olsun. Hoşça kalın.